Yayına.
Evet, evet. Ya bakıyoruz siyasette bu aralar milyon dolarlar uçuşuyor havada. Biz şöyle bir eskinin milyonunu hatırlatalım dedik. Ben hazineden sorumlu devlet bakanıyım. Tarih otuz bir Aralık iki bin dört ve en küçük para birimimiz bir milyon T L. Bunun yüz milyonluğu bile vardı. Turistler geldiği zaman sıfırları sayamıyorlardı. sekiz tane sıfır vardı birinin <laughs> arkasında. Ama ne yaptık biz? Ben meclisten bir yasa çıkarttım ve benim çıkarttığım yasayla paradan altı sıfır atıldı. Yani bu bir milyon T L oldu bir Y T L. O günlerin hatıra paraları bunlar. altı sıfır attık ve bir T L artık oldu. Ve bu bir T L ile o gün tam sekiz tane yumurta alabiliyordunuz.
bir liraya o gün sekiz yumurta alınıyor.
bir liraya sekiz tane yumurta alıyor, alabiliyordunuz. Şu anda bunlardan yan yana üç dört tane koyduğunuzda ancak bir tek yumurta alabiliyorsunuz. Yani yirmi beş otuz kat bir değer kaybı var bu parada. Zamanında biz paranın değerini korumak için çok çalıştık. Merkez Bankası'nı bağımsız çalıştırdık. Merkez Bankası asla karşılıksız para basmadı. Onun için bu ülkede enflasyon düştü. Onun için enflasyon yıllarca tek hanede gitti. Ama ne zaman ki Erdoğan dedi ki bunlar laf dinlemiyor dedi. O günün tertemiz bürokratlarını meydanlarda yuvarlattı. Hatırlıyorsunuz beni, Sayın Şimşek'i meydanlarda yuvarlatıyordu o zamanlar. Ya ben başbakan yardımcısıyım.
Peki Sayın Şimşek şimdi
Ne oldu? Merkez Bankası'na el koydu. Ben ekonomistim dedi. Benim alanım ekonomidir dedi. Bundan sonra Merkez Bankası benim talimatımla hareket edecektir dedi. Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırmaya başladı. O gün bugündür Türkiye'de enflasyon çok yüksek ve yüksek olmaya da devam edecek. Merkez Bankası bağımsız çalışmadıktan sonra Merkez Bankası herkesin cebindeki iki yüz liranın değerini korumak gibi bir görevi kendisine esas edinmedikçe Türkiye'de enflasyon yüksek seyretmeye devam edecek.